Bütün dünyaya küskündüm. Dün akşam pek bunalmıştım. Nihayet bir zaman kırlarda gezmiş, köyde kalmıştım. Şehirden kaçmak isterken sular zaten kararmıştı. Pek ıssız bir karanlık sonradan vadiyi sarmıştı. Işık yok, yolcu yok, ses yok. Bütün hılkat kesilmiş lâl. Bu istiğrâkı tek bir nefha olsun etmiyor ihlâl. Muhîtin hâli insâniyyet"in timsâlidir sandım. Dönüp mâzîye tırmandım. Ne hicranlar, neden andım. Taşarken haşrolup beynimden artık bin müselsel yâd. Zalâmın sinesinden fışkıran memdûd bir feryâd. O müstağrak, o durgun vecdi nâgâh öyle coşturdu ki vâdiden bütün, yer yer eninler çağlayıp durdu. Ne muhrik nağmeler, yâ Rab, ne mevcâmevc demlerdi. Ağaçlar, taşlar ürpermişti, güya Sûr-i Mahşerdi. Eşin var, âşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyâmetler koparmak neydi, ey bülbül, nedir derdin? O zümrüt tahta kondun, bir semâvî saltanat kurdun. Cihânın yurdu hep çiğnense, çiğnenmez senin yurdun.
Eşin Var, aşiyanın var, baharın var, ki sen beklerdin. Eşin var, aşiyanın var, baharın var, ki sen beklerdin. Kıyametler koparmak neydi? Ey bülbül, nedir bu derdin? Kıyametler koparmak neydi? Ey bülbül, nedir bu derdin?
Bugün bir yemyeşil vadi, yarın bir kıpkızıl gülşen. Gezersin, hanmanın şen, için şen, kainatın şen. Hazansız bir zemin isterse şayet ruhi serbazın, ufuklar, bud-i mutlaklar, bütün mahkûmi pervazın. Değil bir kayda, sığmazsın, kanatlandın mı ebada, hayatın en muhayyel gayedir ahrara dünyada. Neden öyleyse matemlerle eyyamın perişandır? Niçin bir damlacık göğsünde bir umman hürüşandır? Hayır, matem senin hakkın değil. Matem benim hakkım. Asırlar var ki aydınlık nedir hiç bilmez afakım. Teselliden nasibim yok, hazan ağlar baharımda. Bugün bir hanmansız serseriyim öz diyarımda. Ne hüsrandır ki şarkın ben vefasız kansız evladı. Serapa, garba çiğnettim de çıktım haki ecdadı. Hayalimden geçerken şimdi fikrim hercü merc oldu. Salahaddin Eyyubilerin, Fatihlerin yurdu. Ne zillettir ki nakus inlensin beyninde Osman'ın, ezan sussun, fezalardan silinsin yadı Mevla'nın. Ne hicrandır ki en şefketli bir mazi serap olsun, o kudretler, o satvetler harap olsun, türab olsun.
Çökük bir kubbe kalsın mabedinden Yıldırım Han'ın, Şenaatlerle çiğnensin muazzam kabri Orhan'ın. Ne heybettir ki vahdetgâh-ı dinin devrilip taş taş, Sürünsün şimdi milyonlarca mev'asız kalan dindaş. Yıkılmış hanmanlar yerde işkenceyle kıvransın. Serilmiş gövdeler binlerce, yüz binlerce doğransın. Dolaşsın sonra İslam'ın haremgâhında namahrem. Benim hakkım, sus ey bülbül, senin hakkın değil matem.